Değil, Türk halkının da gönlünü koydu.
İsimleri var. Küresel güç, I M F, dünya kontrol edenler ve krizleri başlatanlar.
İnsan her şeyin bilgeliği önce bir kendinde başlar. Önce bir kendini tanıyıp bilmesi lazım. Hedefi ne, gayesi ne, amacı ne, ne istiyor, ruhu ne diyor ona. Aklınla ruhunun arasını bir dengelesin. Bunu söyle. Bu gene korkudur. Hiç öyle bir şey yok. Çok rahat olun. Ve o arkadaşa müjdem var. Bütün o sorulara hemen cevabına gelelim. Araştırmalar yapın. Bak herkes kendisinden başlaması lazım. Birlik olun. Üretin, fabrikalar kurun, işletmeler kurun. Ne kadar kolay söyledin, öyle kolay mı falan diyecekler değil mi? Her şey bir hayaller başlar. Şimdi bu yeni dünya çok karışacak dedim değil mi? Bugünkü gençlerimiz daha bugüne kadar değişiyor yavaş yavaş. O da çok büyük bir umut veriyor bana. Hep Batı'ya, Avrupa'ya okumaya gideceğiz, orada kalacağız düşünüyordu değil mi? Böyle uzaktan davulun sesi kulağa hep hoş geliyordu. Orada yaşayınca ondan sonra ikinci, üçüncü sınıf vatandaş olarak yaşıyor. Bazı daha eksenin nasıl kaydığını anlamayanlar küçücük çocuklarından ayrılıp çocuklarını orada okutmaya ailelerine falan yolluyorlar. Aileyi ayırıyorlar, aile birliğini. Bağı koparıyorlar ki gelecekte çocuğum orada büyüsün, okusun. Yahu kardeşim hiçbir şey.
Hatta yaşamını orada sürdürsün.
Ya bütün sevgi bağısı, aile bağısı yıpranmış oluyor. O kadar yanlış ama kendi kararları o çocuklara zarar verecekler. Hepsi üç yıl içinde Avrupalıların hayal ettiği ülkesi olacağız. Nasıl olacağız? Anlattığımıza bir şeyler katayım. Şimdi şöyle bir şey olacak. Dünya alev alev yanarken biz reformlarla hepsi geliyor. Çok yakın zamanda. Enerjide başladığımız gibi, birçok yerde açıklamalar yaptığımız gibi arka arkaya bir sanayi üssü olacak. Evet, o gülenler, inanmayanlar üç sene sonra gelsin. Üçü değil, üç yüz binini önüme çağırayım. Hepsinden konuşalım. Nasıl oldu, ne oldu diye şaşacaklar. Türkiye sanayi üssü olacak. Türkiye'nin toprak altı ve toprak üstü mahsulleri burayı zaten zengin edecek, onu da söyleyeyim. Şimdi bir şeyi kaçırıyorlar. Bu değişen dünyada, eksende onlar yanıp batarken biz sıyırıp gidiyoruz. Çünkü büyük bir strateji var ve bu dört sene önce o savaşı verdik, onu kazandık. Şimdi ekonomik savaşın içindeyiz. Ekonomik savaşta siz sürekli Olan mevcut üretiminize yeni üretimler katmanız lazım değil mi? Birden üç yüz yirmi milyarlık gaz. Yarın belki sekiz yüz elli milyarlık petrol. Mesela. Şimdi mesela ve ya
Ya ilk bölümü kaçıranlar için söyleyeyim. Var var, o da açıklanacak. Petrol de açıklanacak.
evet, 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 hepsi açıklanıyor.
Akdeniz'de bundan fazlası var. O da açık. Müjdeler geliyor. Bugünkü müjde başlangıç diye hep söylüyor programın başından bu yana Kaan Bey. Petrol var diyor. Petrolün çıktığı da yakında açıklanır, görürsünüz diyor.
Evet, evet, hepsi gelecek. Sadece o değil ki. Şimdi sorun şurada. İnanın taş hep içeriden atılıyor. Diyorlar ya dışarı dışarı. Hayır, o dışarıdakilere kör inananlar var. Kendi milletine güvenmeyen, devletine güvenmeyen, inanmayan, ondan gücüne güven dedik. Ben varım de dedik. Özüne dön dedik. Anla. Özüne dönmek istiyorsan bizlerin kim olduğunu bir anlayın. Biz neyin bayrağını taşıdığımızı, Kantura oğulları ve Kantura kızları olduğumuz vesaire. Yani baksınlar, ben, ben tarihe ben girmeyeyim. Girersem şimdi çok sevdiğim bir konudur ama o değil bizim konumuz bugün. Şimdi bir baksınlar, biz büyüyeceğiz, biz üreteceğiz, biz güçleneceğiz ve üretin, üretin, üretin diyorum. Evet, dediklerinde şu andaki mevcut duruma bakıp da belki engeller görüyorlar. Hepsi kalkacak. Neler olacak biliyor musunuz? Biz önce bir içsel temizliği ruhumuzla başlamamız lazım. Bir güvenip inanalım, hayal kuralım. İlk adım odur. Sen nereye gideceğini bilmezsen, hangi yola çıkarsan beyhude, hiçbir yere varamazsın. Onu bir bil. Arkadaş onu bir bilsin. beş yüz milyar dış borç ne? O da doğru değil bir defa. O çok farklı bir şey. Onun içindeki derin yapılarımızı, derin stratejik akışları falan incelersen öyle değil bu işler. Ee, buradaki bazı şeyleri söylemem lazım. Toprak fabrikadır dedim değil mi? Bunun bir sebebi var. Ticaret, ticaret, sanayi, tarım devrimi geliyor Türkiye'de. Reformları, devrimleri. Hepsi geliyor. Çok kısa zamanda hepsi ardı ardına gelecek. O zaman anlayacaklar. Nasıl enerjide, doğal kaynaklarda ilerleme yaşıyorsak tarımda, sanayide şey, hepsi geliyor. Biraz sabır. Yıllarca beklediniz. Burada sadece haftalar, aylardan bahsediyoruz artık. Hepsi gelecek. Onlar olunca lütfen şunu unutmayın. Onlar şu anda alev alev yanmaya başlayınca refahı sahip olanlar, biraz ileriyi okuyabilenler buraya gelip toprak almaya kalkacaklar. Topraklarınızı satmayın. Çok üzülürsünüz ileride. Altında neler var bilmiyorsunuz. Yakında anlayacaksınız. Bugünkü bu açıklamamızın, Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamanın, bu enerji kaynağı bulduğumuz herkese bir alarm sinyali olsun. Bu toprakların, denizlerin altında neler olduğunu anlasın. beş on kuruşa toprağını satıp da yeni bir tane ufak araba alacağım gibi hayallere düşenler ileride öyle ağlayacak ki neyi elinden verdiğine.
Bir bir şey daha. O toprağın üzerine beton da döktürmeyin. Üç kat bir şey yapacağım da şunu. Öyle değil. O toprağın altı ve üstü başka kıymeti var. Çok kısa zamanda anlayacaksınız. Bunlar tavsiyelerim. Bütün Anadolu insanı için söylüyorum bunu. Lütfen. Akın akın topraklarınızı almaya gelecekler. En kısa zamanda. Size büyük tekliflerde şu andaki değerin fazlasını verecekler. Ama ve lakin vermeyin topraklarınızı. Sakın satmayın. Siz değerli sattığım sandığınız şeyi o niye o fiyatı veriyor acaba diye bir düşünün. Bizim Kayserili iş adamlarımız onu çok iyi anlar. Vermesinler. Bütün Anadolu insanımız. Şimdi bugün bundan başladık ya enerjiyle. O zaman bir, bir şey daha söyleyeyim. <laughs> Önümüzdeki günlerde toprağın altıyla alakadar olacağımız günler olacak. Hazır olun. Önümüzdeki günlerde toprağın altıyla alakadar günler olacak.
Biraz açılmaya muhtaç bir cümle ama.
O zaman hemen söyleyeyim. Türkiye'nin yeraltı zenginliklerinden bugüne kadar verilen verilerin hepsi yanlış. Hepsi yanlış.
Bildiğimiz bütün veriler.
Hepsi yanlış. Geçmiş dönemde böyle bilinsin istedikleri için o vesayet yönetimleri, tamam mı? Washington mutabakatından, mutabakatından yetmiş dokuzdan sonraki FETÖ vesayetinden, Gladio vesayetine vesaire hepsi bize yanlış veriler verdiler. Nasıl sürekli para verip de sondajlık yapıp da bize burada bir şey yok diyorlardı deniz altında. Biz birden bir ayda bulduk. Bütün topraklarla ilgili veriler yanlış. Önümüzdeki günlerde bunların hepsi açıklanacak. O zamanları, o verileri veri olarak bizi uyutmak için paylaştılar. Bunu da altını çizebilirsiniz. Ben her zaman size müjdeler veriyorsam sebebi vardır. Şimdi,
Toprak altı zenginliğimizde bildiğimizin çok daha üstünde bir zenginliğe sahibiz diyorsunuz.
evet, evet, evet.
Doğru anlıyorum, değil mi?
Şimdi bugüne kadar verenlerin hiçbiri doğru değil. Dikkat. Kesinlikle inanmayın, itibar etmeyin bugüne kadar okuduğunuz rakamlara. Vatanımızın her karış toprağının altı doludur. Onu da söyleyeyim. Hani su savaşı, gıda savaşı, yok biz enerji bağımlıyız, şunu konuşan hepsi böyle geride kalmış, ileriyi göremeyen insanlar. Öyle bir şeyler olmayacak dedim defalarca. Bu topraklarda ne su savaşı olacak, ne gıda savaşı olacak, ne enerji kıtlığı yaşanacak. Ya gülerek söylüyorum çünkü az, kol, az kaldı. Bu kadim topraklarda neler yok ki? Fazlasıyla var. Fazla fazla var.
Satmayın topraklarınızı. Bu kadar söylüyorum. Her zaman ben bir şey söylesem
Daha açık bir uyarı olamaz yani, satmayın.
bekleyin, çok beklemeyeceksiniz.
Hmm.
Onu da söyleyeyim. Daha ne söylememi istiyorsunuz? Ben böyle olacak en fazlasını söylemeye çalışıyorum. Yani şurada burada diyemem. Arsa spekülatörleri gider her yere şimdi. Çünkü onlar da bilmesin. Bütün milletimiz faydalansın aynı anda. Her Anadolu insanı topraklarından ilgili açıklamalarımızı yaptığımızda faydalansın. Refah olsun. Hak ettik. Bizim millet hak etti bunu. Toprakla ilgili yeni güzel haberler gelecek önümüzdeki günlerde. Müjdeler gelecek. Biraz sabırlı olun. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bugün ne dedim? Gururluyuz, seviniyoruz.